Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size bu videomda bu split ayarlarının kaybolması, yani ses değiştirirken, ritim değiştirirken de olur, performans değiştirdiğiniz diyelim. Mesela atıyorum bunu kullanıyorsunuz sesi. Diyelim ki ses değiştirdiniz. Split ayarlarını, yani akorla başlamadı mesela. Şu an e, bende şu an çalışıyor. Bakın mesela şimdi split ayarlar mesela eğer kilidi açıktıysa şimdi göstereceğim. Bakın. Bakın gördünüz mü? Ee, split ayarı böyle performansın değişimiyle, ritmin değişimi bağlı olarak kapanabilir. Bu nereden açılacak arkadaşlar? Ee, ana ekrandayız. Global'e giriyoruz direkt. Ekranın sol tarafında bulunan Global'e girdik arkadaşlar. Bakın burada Basic, e, Trans, e, Pose Control, Scale, Lock falan yazıyor. Bu dördüncü seçenek olan Lock'a geliyoruz arkadaşlar. Lock'ta bakın birinci değil, ikinci değil. Bakın ikinci sayfaya geliyoruz arkadaşlar sağ taraftan. Bak burada bir, iki, üçü solda şurada küçük kutucukta bakın. Split yazıyor, görüyor musunuz? Split point yazıyor. Bu e, kilit eğer e, açık konumdaysa sürekli ritim değiştirdiği zaman, ses değiştirdiği zaman değişebilir. Bu yüzden bunu kapatacağız arkadaşlar. Bunu kapattıktan sonra şimdi buradan split ayarını yapalım şimdi. Bakın split ayarı mesela atıyorum akor ayarı bu kadar değil mi? Sizin için bu kadar yeterli mesela. Bakın geldi. Bunu da ister e, P A yedi yüz, P A bin, dört X serilerine biliyorsunuz şurada My Settings tuşu var. E, şu Start Stop'un yanında olması lazım, pardon. E, My Settings tuşuna iki saniye kadar basılı tutup OK dedikten sonra bir daha kaybolmaz. E, ama e, bizim şeylerde biliyorsunuz şuradan e, tekrardan göreyim, gösterelim. Global'e girip şuradan write, işte global, global dediğiniz zaman ayarlarınızı bu şekilde de kaydetmiş olacaksınız. Çözümü bu kadar arkadaşlar.